Türkçenin bilinen en eski sözlüğü, Türkleri anlatan ilk ansiklopedi olan Kaşgarlı Mahmud'un büyük eseri Divan-ı Lügatü't Türk'te dünyanın merkezinde Balasagun yer alır. Günümüzde Balasagun'a ait kalıntılar, Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'in seksen kilometre doğusunda yaklaşık bir saatlik mesafede yer alıyor. dokuzuncu yüzyıldan kalan Burana Kulesi minaresiyle Karahanlıların görkemli izlerini taşıyor. Çevresindeki balballar, mezar taşları ise Türk tarihinin sessiz tanıkları. Balasagun, haritada sıradan bir nokta değil. Yusuf Has Hacib'in sesiyle bir siyaset aynası, Kaşgarlı Mahmud'un diliyle bir söz denizi. Tanrı Dağları'nın Kırgız coğrafyasına uzanan silsilesinde, Aladağların gölgesinde kadim Türklerin inşa ettiği bir medeniyet pınarı. Türklerin asırlar boyunca doğudan batıya devam eden göç hareketinde belki de en önemli medeniyet merkezlerinden, yerleşim alanlarından birinin hemen girişinde önündeyiz. Burası kadim başkent Balasagun. Batı Göktürkleri için önemli bir merkezdi ama Karluklar ve Karahanlılar için bir başkentti. Devlet siyasetnamesi, mutluluk veren bilgi, yani Kutadgu Bilig'in müellifi, yazarı Yusuf Has Hacip de burada dünyaya geldi. Şimdi içeriye gireceğiz ve bir uzman akademisyen bize bu kadim başkentin hikayesini anlatacak. Balasagun'da bizi Türk dünyasının son otuz yıldaki en önemli ortak eserlerinden biri, bilimsel faaliyetleriyle Orta Asya'nın yıldızlaşan eğitim kurumu Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Alpaslan Ceylan karşılıyor. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Profesör Ceylan, kadim Türk dünyası ile ilgili uzun yıllara yayılan akademik çalışmaları ve bilimsel eserleriyle dünya çapında referans bir isim. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Balasagun'da buluşmak ayrı bir şeref.
Evet, evet, evet.
Türklerin kadim başkenti, Karahanlıların, Karlukların, Batı Göktürklerin önemli bir merkezi, İpek Yolu'nun önemli bir durağı.
Evet, evet, evet.
Sizin için Balasagun neyi ifade ediyor?
Evet, öncelikle Tanrı Dağları'nın eteğinde sizlerle buluşmak çok güzel. Ayağınız uğurlu da geldi, dağlarımıza karlarımız da geldi, yağmur da geldi. Bereket getirdiniz. Özellikle teşekkür ediyorum. Tabii Balasagun deyince Türk tarihinin hem güzel, muhteşem dönemleri hem de acıklı dönemlerinin olduğu bir yerleşim merkezindeyiz. Tarihimizde Karahanlılar olarak tanımladığımız aslında Türk Hakanlığı'nın doğu başkenti burası. onuncu yüzyılla on birinci yüzyıl arasında kurulan Bu şehrin en büyük özelliği İpek Yolu üzerinde bulunması. İpek Yolu üzerinde bulunması sebebiyle de ticari bir özelliği de taşıyor. Tabii devletler güçlü oldukları dönemde bu tip ticari şehirlere önem vermişler.
Şimdi burası Çü Nehri'nin geçtiği vadi.
Evet, evet.
Çok verimli, mümbit bir vadi. Fergana Vadisi'ne kadar giden aslında bu derin vadiler içerisinde tarım da yapıldı muhakkak ki.
Evet.
Bir de tabii dediğiniz gibi İpek Yolu için çok önemli bir mola yeri. Şimdi Burana Kulesi buranın alameti farikası, ayakta kalan en güzel eserlerden birisi.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet. bin iki yüz on sekizde Moğol istilasıyla birlikte bu şehir terk edilmeye başladı.
Evet.
Ama on dördüncü on beşinci yüzyıldaki depremlerden sonra tamamen tahrip oldu. Ama tek ayakta kalan Karahanlıların da, yani Türk Hakanlığı'nın da İslamiyet'e geçmesinin sembolü olan Burana.
Şimdi sırada Balasagun'dan geriye kalan en önemli eser, Orta Asya'nın kadim ruhunu yansıtan bir mimari yapı Burana Kulesi var. Minare mi, nöbet kulesi mi, yoksa İpek Yolu kervanları için bir yön, yol feneri mi? Hepsi birden. Burana'da geceleri tepesinde ateş yanar, kervan karanlıkta yönünü bulurdu. Türkler İpek Yolu'nu sadece korumadı, ışığını da tuttu. Yolun yalnız sahibi değil, yolcunun da hamisi, koruyucusu oldu. Sohbetimize bu kadim kulenin zirvesinde devam ediyoruz. Ve kadim başkent Balasagun'da Burana Kulesi'nin ya da minaresinin yirmi beşinci metresini teşkil eden en üst noktasındayız.
Evet.
Evet. Daha yüksekti galiba bu kule.
Evet, bu kule kırk beş metreydi. Bu birinci baş aşaması, bunun üst aşaması da yirmi metre, tam kırk beş metre. Ama e, depremlerle, özellikle e, tahriple yirmi metresi yıkılmış.
Hocam Çü Vadisi, Çü Nehri'nin geçtiği, şimdi Tanrı Dağları'nı görüyoruz.
Evet.
Etrafta olağanüstü güzellikte dağlar bunlar ee, ve kar, az önce sizin de belirttiğiniz gibi artık kar da eteklerini örtmüş şekilde.
Evet.
Buradan, bu verimli vadiden tabii İpek Yolu da e, rotası da buradan geçiyor. Yani Türkler ayrıca yolun hem sahibi, yolcunun da hamisi galiba.
Evet. Tabii ki.
E, çünkü burası bir e, dinlenme e, merkezi ayrıca, değil mi? İpek Yolu kervanları için.
Evet, evet. Ticaret insanoğlunun var olduğu sürece devam etmiş. Günümüzde de devam ediyor. İpek Yolu çok kıymetli bir ticari yol. Ticari yapabilmek için ticareti yolun güvenliği önemli.
Türk milleti hangi coğrafyada egemen olmuşsa o coğrafyada aynı zamanda hangi dinden, hangi milletten olursa olsun ticarette uğraşan insanları korumuş ve gözetmiştir. O aynı zamanda onlar için bir güvence olmuştur. Bir sigorta sistemidir aynı zamanda. Dolayısıyla Türk nerede varsa orada huzur vardır, orada ticaret vardır.
Peki bu coğrafyaya Türklerin akışı, gelişi bir tarihlendirme yapacak olursak belki e, özellikle tabii Karluklar, Batı Göktürklerinden önce de gelen kavimler var e, anladığımız kadarıyla.
Tabii Hun akınlarından öncesi de var zatenizin dediği gibi. E, kültür olarak kültürlerimiz var. Bu kültürlerin devamında da e, Türk boylarının malum e, Moğolistan'dan Orhun Selenge ırmakları bölgesinden başlayarak bölgeye doğru göçleri var. E, dolayısıyla bu göçler devam etmişler. Bu göçler sadece Kırgızistan, Kazakistan'la sınırlı kalmamış. Bütün Orta Asya'da şimdi var olduğunu ifade ettiğimiz Türk devletlerinin bütün coğrafyalarında egemen olmuşlar. Buradan da Anadolu'ya göçmüşler. Anadolu'ya çeşitli seferler yapmışlar. İlk Hun seferleri üç yüz doksan beş üç yüz doksan sekiz yıllarında olmuş. Hunların batı kolunun doğu bölümü Barsık ve Kursuk liderliğinde Anadolu'ya seferler yapmış. Hatta Adana'ya kadar, o bölgelere kadar inmişler. Diğer Hun boylarının bir kısmı da Karadeniz'in kuzeyinden seferler düzenlemişler. Onlar da o seferlerle batıdan Anadolu'ya geçişlerinde olduğunu biliyoruz. Ki Malazgirt Savaşı'nda bunun e, nüvelerini, faydalarını da görmüş olduk.
Hocam Batı Göktürkler için de önemli bir merkez değil mi burası?
Tabii ki, tabii ki.
Ama e, ağırlıklı olarak ilk merkezlerden birisi biraz daha güneyde Koçkor sanıyorum.
Koçkor, evet.
Fakat e, Balasagun, yani burası da önemli bir merkez.
Ee, Göktürkler döneminde de bölgeye egemenliğimiz, hakimiyetimiz var. Zaten bu topraklar daha sonra bize vatan olmuş. Türk e, devletlerinin vatan coğrafyası on buçuk milyon kilometre karedir. Dolayısıyla bu coğrafyanın içerisinde her yeri, her toprağı vatan yapmayı e, becermişlerdir. Kan dökmüşlerdir. Hatta bu topraklar kanla alınır, kanla ödenir şeklinde de e, sultanlarımızın ifadeleri var. Dolayısıyla e, bayrağımızdaki al kırmızısı da bunu ifade eder. Biz bu coğrafyayı vatan yaptıktan sonra Anadolu'ya kadar vardık. Anadolu'yu vatan yaptık.
Kıymetli hocam, bu bölgeye Kırgız boylarının gelişi ne zaman, nasıl oldu? Diğer Türk boylarıyla mı birlikte geldiler?
Evet.
Ayrı bir şekilde mi gelip yerleştiler?
Malum biliyorsunuz Kırgızların ana vatanlarından biri Hakasya bölgesidir. Türk boylarının kuzeyden aşağıya doğru kaymaya başladıklarında Kırgız boyları da göçmüşlerdir. Özellikle Türk yazılı hayatının başlangıcı malum Göktürk yazıtlarıyla birlikte var. Göktürk yazıtlarında adı geçen Türk boylarından biri Kırgızlardır. Bu Kırgızlar için, Kırgız tarihi için bir övünç kaynağıdır. Hatta biz Göktürkçe yazılmış Kırgız yazıtlarını da biliyoruz. Bunların örnekleri Bişkek Müzemizde de var, görmüşsünüzdür. Yani Kırgızlar buraya erken dönemde geldiler, yerleştiler. Burayı beğendiler. Isık Göl gibi bir coğrafyada, e, nehirlerin olduğu bir coğrafya zaten Türkler için vazgeçilmez unsurdur. Bu verimli araziye yerleştiler. Ondan sonra bir daha terk etmemek üzere bu coğrafyada egemen oldular. E, umut ediyoruz ki dünya durdukça bu yurt Kırgız yurdu olmaya devam edecek.
Калган экенсиң, калмактардан кагуу жеп, абакең оңбой калган экенсиң. Кыраның Манас өлгөндө, кым капка чулгап көмгөндө, кызылың өчүп өңүңөн, кыйын күндү көргөндө, ошондо тартып берсеңчи, ошондо батаңдың эле берсеңчи.